Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlere Android telefonlara D N S ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar Android tele-, cihazlara D N S ayarı yapılabilir. Nasıl bilgisayarda D N S ayarı yapıyorsak Android cihazlara da yapılabilir. Yani, e, şimdi D N S ayarları yapmak için öncelikle Android cihazımızı rootlamak gerekiyor. Ki root'un şöyle bir riski var. E, garanti dışı kalıyor. Eğer hani telefonunuzun garanti dışı kalmasını göze alıyorsanız rootlayın. Eğer almıyorsanız rootlamayın. Burada herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi piyasada en hızlı ve en rahat rootlayan program framaroot diye bir program. Burada size gösterdim ve kurmuşum. Kur-, kurdum. Ee, bunu Android Market'te bulamazsınız ama Google aramaları, aramalarında A P K'sını bulabilirsiniz. Ee, Framaroot'u kurduktan sonra arkadaşlar simgesi menüye geliyor. Menüye geldikten sonra Framaroot'a giriyoruz hemen. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Install Super Su diyor. Boromir, Faramir diyor. Biz burada Boromir'e tıklıyoruz ama yalnız dikkat edelim şurada. Ee, şarjımız en az yüzde otuz olsun veya bir, e, şarj cihazına bağlı olsun telefonumuz. Ki çünkü yeniden başlatacak ve rootlama aşamasına geçecek. Sonra tekrar telefonumuz eski haline geri gelecek. Yani rootlamak aslında telefonumuzun, e, yönetici izinlerini açmak demektir. Telefonumuzun rootlandığını kabul ediyorum. Ve ardından set D N S'i indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu burada, e, Google Store'da var. Set D N S yazınca aramalara mavi logolu, e, bunu indirebiliyoruz. Bunu indirdikten sonra tabii yüklüyoruz buradan. Ekranımıza geliyor set D N S diye. Hemen içine giriyoruz bunun. Burada diyor işte, e, rootladık ya artık. Buna root izni vermemiz gerekiyor. Ha, bu arada söyleyeyim, bu telefonumuzu neden root diyoruz? E, set D N S programı root izni istiyor. Yani şu an gördüğünüz gibi rootlamamız gerekiyor. Rootladık biz telefonumuzu ve, e, bize diyor ki işte set, set D N S root izni istiyor bizden diyor. Biz diyoruz buna izin ver diyoruz. Sadece izin vere tıklıyoruz arkadaşlar. İzin ver dedikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir ekran geldi. Ee, tavsiyem Google'un D N S'ini kullanabilirsiniz. Bu, buraya tıklayarak. Sonra Open D N S var. Open D N S'i de kullanabilirsiniz. İkisi de hızlı ve güzeldir. Ee, bu programı açtıktan sonra bir kere apply diyorsunuz. Bir daha bu programa girmeye gerek kalmıyor. Artık arkadaşlar Android cihazımıza D N S'imizi değiştirmiş oluyoruz. Umarım, e, D N S'i değiştirerek, e, yani başarılı değişir, değiştirme yapmışsınızdır. Yani bu adımları izlerseniz bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ee, YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz çok videolar çekiyorum. Beni mutlaka takip edin. Ee, sağlıcakla kalın.